Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Birinci sorunun çözümünde birlikteyiz. Gene bir kavram sorusu, böyle şeyler geliyor biliyorsunuz. Tek tek okuyacağız artık. İşte düzgün çembersel hareket yapan bir cisim varmış. Yörüngesi de verilmiştir. Hız vektörü de burada. Hangileri doğrudur? Net kuvvet ve konum vektörü her zaman zıt yönlüdür. Net kuvvet vektörü arkadaşlar cismin üzerine etki eden kuvvetlerin bileşkesi demektir. Bu bizim için merkezcil kuvvettir ve adı üzerinde merkezcil kuvvet her zaman da merkeze doğru olacaktır. Şimdi birinci şekilde şöyle bir konuşalım. Herhangi bir noktayı düşünüyorum. İşte net kuvvet vektörü tabii ki de merkeze doğru F olsun, bu cisim buradaysa eğer. Ben de onun hani yerini göstereceksem konum vektörü ya da yarıçap vektörü dediğimiz buradadır. Her zaman zıt yönlüdür. Her zaman böyledir. Yani istediğiniz yere gidin. Geldim buraya diyelim ki tepe noktasına. Yani buraya diyelim. Burası F. Ben yine ne yapacağım? Yarıçap vektörünü böyle çizeceğim. Her zaman yarıçap üzerinde olan bu iki kuvvet birbirine doğru, yani birbirine göre zıt yönlü olacak. Bu doğru. Tamam. Şimdi gelelim şeye. Efendim hani ikinci önermeye. İvme ve hız vektörleri her zaman birbirine diktir. Şimdi hız vektörü zaten yarıçap üzerinde düşünüldüğü zaman şu yarıçap olsun. Burada tabii ki de ben hız vektörümü çizerim. Merkezcil kuvvet yani net kuvvet sürekli olarak merkeze doğruysa F net eşittir M çarpı A mantığıyla ivme ile net kuvvet her zaman aynı yönlüdür, doğru orantılıdır. Net kuvvet burada merkezcil kuvvet. O zaman yani ben her zaman kuvveti sonuçta merkeze doğru çiziyorsam o zaman ivmeyi de merkeze doğru çizmek zorundayım. O zaman sürekli olarak bunlar birbirine 90 derece yapacaktır. Çünkü yani nereye gidersek gidelim merkeze doğru A göstereceğim. Yarıçapa 90 derece V göstereceğim. Bunların arasındaki 90 derecede sürekli devam edecek. Bu da tamam. Evet. Üçüncü önermeye geldik. Konum ve hız vektörü her zaman aynı yönlüdür. Ne alaka? Yani bir taneyi yanlış yapalım diye ne söylemişiz bakar mısın? Yani hız vektörü zaten böyle. Konum vektörü de şimdi şöyle yaptığın zaman biz biraz önce zaten bunların 90 derece olduğunu gösterdik. Bu konum vektörü ya da yarıçap vektörü diyelim. Bunlar her zaman birbirine 90 derecedir. Aynı yönlü falan değildir. Bu uçuş. Yani 1 ve 2 doğru oldu. Yanıtımız Ceyhan oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. İkinci sorunun çözümünde birlikteyiz. Şimdi burada yok efendim RK RM'den büyükmüş, o da ondan büyükmüş gibi bilgiler var. Hareket var. İşte K dişlisi sabit açısal hızla döndürülürken o olur, bu olur, şu olur. Şimdi şunu söyleyeyim bak, laflar şöyle, tamam mı? Frekans lafı var. Frekans ne demek? Şimdi frekans Türkçe düşünüldüğünde sıklık anlamına gelir. Yani mesela bu çembersel hareket yapıyor ya, tur atıyor ya. Frekansı yüksek olmak şu anlama geliyor. Verilen zaman içerisinde ya da birim zaman içerisinde nasıl ifade etmek isterseniz Ne kadar çok tur atıyorsun? O zaman sen birim zaman içerisinde, yani bir saniyede ne kadar çok tur atarsan frekansın o kadar yüksektir. Yani tekrar eden hareketin bir saniye içerisinde kaç kere tekrar edildiğinin ölçüsüdür frekans. Sıklıktır. Yani gidip de T eşittir 1 bölü F yazınca faydası olmuyor. Onu söyleyeyim. Yani tanımı bilmek lazım. Yani zaten adı üzerinde frequency, frekans, sıklık demek. Tekrar eden hareketin ne kadar sık bir şekilde tekrar ettiğidir. Biz de çembersel hareket yapıyoruz sonuçta. Şimdi ben burada bu yarıçapları bu şekilde kullanmak istemiyorum. Ha, burada dönüş yönlerinden falan bahsediyor. Belki kolay olur bu. Şimdi ben bunu bu tarafa döndürdüm. O zaman bu da mecburen böyle döndü. Bu ikisi merkezleri çakışık perçinli. Bu da böyle döndü. Bunlar birbirine hareket veriyorsa bu da böyle döndü. M ve N'nin dönüş yönleri zıttır. Doğru, bu çıktı yani, bu gayet net bir şekilde çıktı. Güzel. 3'ü seçeceğiz biz yani. İşin içinde şimdilik yani bir yok gözüküyor. Şimdi bakalım, yani belki de 2'ye bakacağız dediğiniz gibi. He, evet. Tamam. Şimdi bu yarı çapları verelim, kurtulalım biz ya. Bak R M'den büyükmüş. Nerede o? Özür dilerim. K M'den büyükmüş. O zaman atıyorum arkadaş 2R, bu da R olsun. Tamam mı? Ondan sonra şuna göre bu daha büyük ya, bunu da 3R veriyorum. Bu da bundan büyükmüş. İstediğinizi verin. Uyduruyorum, bu da R olsun. Tamam mı? Aslında 2R'ye daha çok benziyor da sayılar kolay geçsin diye böyle ifade ettim. Şimdi o zaman ben buna göre turları yapamaz mıyım ya? Bak mesela bu bir tur atsın, tamam mı? Bundan sonra sayı vereceğim. Yarıçapla ters orantılı olarak tur atıyorsunuz. 2R'den R'ye dönüşürse o zaman bu 2 tur atar. Şöyle yazıyorum. Merkezleri çakışık ve perçinli olduğu için bu da 2 tur atar. Şimdi 3R 2 tur atıyorsa yarıçapla ters orantılı, o zaman bu vatandaş 6 tur atar. Hatta yarıçapla tur sayısını çarpınca hep aynı sayıyı bulmak zorundasın birbirine hareket verenlerde. Bak burada da bu buna hareket veriyor. 1 çarpı 2, 2 çarpı 1 gibi. Böyle de yapılabilir. Şimdi ne oldu burada? Tur ne demek? Yani tur ne kadar çoksa birim zamanda da siz o kadar çok dönüyorsunuzdur. O zaman o kadar çok frekanstan, o kadar yüksek frekanstan bahsedebiliriz. Yani tur sayısı ile orantılıdır frekans diyebiliriz. Evet. O zaman rahatladık. N'nin frekansı K'ninkinden büyük olur. Tamam. Nerede o? N'nin frekansı herkesten büyük zaten. Yani bu tamam. Evet, bu güzel oldu. 1'e bakıyoruz. L'nin frekansı K'ninkinden küçüktür. Nasıl ya? L bir kere 2 tur atıyor. Senin frekansına göre 2 kat bir kere. Hatta bunu bile söyleyebiliriz verdiğimiz yarıçaplara göre tabii yani. Bu gitti. Uçtu bu. Dediğim gibi tur sayısıyla frekans doğru orantılıdır. Ne kadar çok tur atarsan verilen süre içerisinde o kadar frekansı yüksek bir hareket söz konusu oluyor. Yanıtımız arkadaşlar Edirne oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. 3. sorunun çözümünde birlikteyiz. Kesiti verilen silindir omega açısal hızıyla dönerken içinde M kütleli cisim kaymadan ancak durabiliyormuş. Böyle bir şey var. Şimdi bu M'yi alalım, tamam mı? Şöyle buraya getireyim ben. Neler var? Bak aşağıya doğru MG var. Düşmüyorsa yukarıya doğru bir sürtünme kuvveti var ve ancak durabildiğine göre bence bunlar birbirine eşit. MG eşittir Fs olduğu için bu patlar. Yani birbirlerini götürür anlamında. Bu tarafa doğru da yüzeyin tepkisi var. Zaten bunlar birbirini götürünce bu cisme etki eden net kuvvet de bu oluyor. Yani benim merkezcil kuvvet dediğim kuvvet N'nin ta kendisi. Şu anda böyle yakaladık elemanı. Şu anda cisme etki eden kuvvet N'dir. Tamam mı? Şimdi böyle bir şey. Bakın bu bir tuzak. Açısal hız arttırılırsa sürtünme kuvveti artar. Arkadaşlar yani buradaki sürtünme kuvveti bir tepki kuvvetidir. Yani etkiye karşılık doğar, ihtiyaca karşılık doğar. Şimdi siz MG ile aşağıya düşmeye kalkıyorsunuz. Ben de sizi bir şekilde tutuyorum. Şu anda bunlar birbirine eşit. Sen bunu daha büyük bir açısal hızla döndürmeye kalkarsan neden sürtünme kuvveti artsın? Hocam ama bu buraya böyle acayip şekilde böyle yamulur, sümük gibi yapışır buraya. Daha beter sürtünme olur. İyi de yani şöyle bir şey var mı ya? Mesela diyelim ki bu cismi siz çekeceksiniz, tamam mı? Dediler ki sürtünme kuvvetinin maksimum değeri 20. Yani burada en fazla 20 oluşabiliyor dediler sürtünme kuvveti. Sen şimdi burada 12 uyguladığında adam sana 20 mi diyor? Ne yapıyor? 12'ye karşılık 12 diyor. Yani bu anlamda söylüyorum bir tepki kuvvetidir diye. Sen burada daha hızlı da döndürsen bunu, sonuçta MG aşağıya doğru hala aynıdır. İhtiyaç MG'dir. O zaman sürtünme kuvveti de her zaman sana eşit olmak durumundadır. Açısal hızı arttırdığın zaman zaten garanti altında olmuş oluyor senin düşmemen. O zaman MG eşittir sürtünme kuvveti olmaya devam edecektir. Sürtünme kuvvetinde herhangi bir artış söz konusu olmaz. Yani burada bir tepki kuvveti olduğunu unutmayın. Lütfen unutmayın. Siz ama hocam ama o zaman işte K çarpı N yapalım. Bunu hızlı döndürünce N artıyor. K de sabit, sürtünme artsın. Şimdi tamam. Sürtünme kuvvetinin sen, bak bu çok önemlidir. Bunu yanlış anlatan öğretmen arkadaşlar var. Yani bunları biliyoruz. Hatta sürtünme kuvvetini arttırıp bu cismi yukarıya götürenler var. Yani siz ne yapacaksınız? Öğrenci ne yapsın bu durumda yani? Kafa karıştırmaktan başka bir şey değil. Ben bunu gözümle gördüm tahtada anlatılırken. Öğretmen öğretmene seminer çalışması yaparken böyle dehşete düştüm yani. Girmedim bile konuya. Hiç daha büyümesin diye öyle hiçbir şey yokmuş gibi davrandım yani. Öyle söyleyeyim. Bunu da itiraf ettim. Şimdi burada sürtünme kuvvetinin maksimum değeri artıyor ama sonuçta aşağıya doğru olan kuvvet değişmediği için yukarıya doğru olan sürtünme kuvveti de değişmeyecektir. Maksimum değeri artsa da ihtiyacımız olan sürtünme kuvveti hala aynı ve MG'ye eşit. Ona lütfen dikkat edin. O zaman hani sürtünme kuvveti artar demek, hani bu cisme etki eden şu andaki sürtünme kuvvetinden bahsediyoruz. O artmadı. O hala aynı MG'ye eşit.
Onda bir şey yok. Hani değişmez. Bu örnek için değişmez diyelim. Sonra açısal hız arttırılırsa, pardon <laughs> nasıl okumaksa, azaltılırsa cisme etki eden net kuvvet yön değiştirir. Bu ne demek şimdi? Şimdi baktığında net kuvvet, yani çembersel hareketten dolayı bize etki eden, hani çembersel hareketten dolayı ne var ama siz ancak durabilmekteydiniz ya, yavaşlamaya kalkarsanız sürtünme kuvveti azalmaya başlar. O zaman aşağıya doğru mg eksi sürtünme kuvveti değerinde bir kuvvet vardır. Burada da ne vardır? Neyse artık değeri şöyle çapraza doğru değişik bir kuvvet sergilenir. İşte o zaman sizin daha önce bunlar birbirine eşitken merkeze doğru olan şöyle tam yarıçap doğrultusunda olan net kuvvetiniz artık çapraza gelmiştir. Şu anda yön değiştirdiği doğrudur. Büyüklüğü umurumda değil. Geldim 3'e. Cismin kütlesi daha büyük olursa cismin konumunu koruması için açısal hız artırılmalıdır. Wow. Şimdi artık çembersel hareketle ilgili bir şeyler söyleyeceğiz galiba. Ne demiştik? Mg eşittir sürtünme kuvveti dedik. Ondan sonra buraya geliyorum. N eşittir omega açısal hızıyla dönüyor ya. Tabi burada mv kare bölü r de yapabilirsiniz ama omega verildiği için ben de o şekilde yazacağım. M omega kare r diye girdik. Şimdi burada böyle bir şey var. Peki bunun içerisine k çarpı n yazamıyor muyduk biz? Genel formül bu şekildeydi. O zaman bakın ne geliyor. Şimdi ben mg yani eşittir k çarpı n ise yazıyorum. Mg eşittir k çarpı n. Al sana n. M çarpı omega'nın karesi çarpı r'dir. M'ler gitti. Yani bu olayda kütlenin hiçbir şekilde etkisi yoktur. Böyle bir şeye de gerek yoktur. Sorumuzun yanıtı Bolu'ya gitmiştir arkadaşlar. Çok havalı bir sorudur. Çok güzel bir soru oldu. Ufuk açtı bence. Evet, yanıtımız Bolu oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. 4. sorunun çözümünde birlikteyiz. Şimdi düşey düzlemde çembersel hareket yapan bir cismimiz var. Buna göre cisim K'den L'ye gelirken yani yarım tur atacak, yukarıya doğru gidecek. Bir kere şunu unutmayalım. Buradan buraya gelirken yüksekliğiniz artıyor ya, sahip olduğunuz potansiyel enerji artacaktır. Dolayısıyla sahip olduğunuz kinetik enerji de azalır. Yani böyle mutlaka ve mutlaka yani hızınız sonuçta potansiyel enerji kazandığınızdan dolayı hızınız azalacaktır. Bunda bir şey yok. Hangilerinin büyüklüğü, bak kendimi de kurtardım. Hani yönleme önüne kimseye tuzak kurmuyoruz. Çizgisel hızın değeri büyüklüğü evet azalır mı? Evet azalır. Bunu bir söyledik. Bu bir. Şimdi ipi geren kuvveti nasıl yazıyoruz? Hadi bir tanesini burada yazalım. Bak şimdi buna ben T1 diyorum, tamam mı? Aşağıya doğru da mg var. Buradaki hızına da V1 diyorum. Bak şimdi ne yazarım? T1 eksi mg, net kuvvet merkeze doğru olmak zorunda ya, onun için T1 daha büyük olur. M çarpı V1'in karesi bölü R. Ki buradaki V1 yani en alt noktadaki hız en büyüktür. Bunu da karşıya atarsanız T'nin değeri ne olacaktır? Mg artı MV1'in karesi bölü R dursun.
Şimdi geldim buraya, yan tarafa. Yani yukarıya doğru gittikçe ne olduğuna bakacaktık. Şöyle bir şey. Burada da T2 olsun şöyle. MG'yi de böyle gösteriyoruz ama çembersel hareketle alakalı olarak konuşabilmemiz için yani sonuçta merkeze doğru olan kuvveti almamız lazım. O zaman orası için şöyle bir şey yapacağım. T2 eşittir M V2'nin karesi bölü R. Şimdi bak bir kere hızlarınız aynı olsa bile, yani şu iki terim birbirinin aynısı olsa bile ki değil, mavi olan yani şu mv kare bölü mv2'nin karesi bölü R daha küçük. Bir de adamın yanında mg var. Buradan buraya gelirken T2 azalmıştır. Hiç uzatmayalım. Geldim tepeye. Şuraya geldik. Burada aşağıya doğru T3 var. Burada aşağıya doğru mg var. Yazalım. O zaman T3 artı mg eşittir mv3'ün tepedeki hızının, artık V3 dedim ona da, bölü R. At bunu karşıya, ne olur ip gerilmesi? Sonuçta mv3'ün karesi bölü R eksi mg. Ya Allah aşkına bak şimdi burada mg ile şu terimi topluyorduk. Burada o terimden mg'yi çıkarıyoruz ki o terim bu terimle aynı değil. Bunun hızı daha küçük olduğu için zavallı durumda bu. Şu gerçekten çok küçük bir değer bunlara göre. Çünkü bak MR aynı, MR aynı, MR aynı. V1, V2, V3. Hız giderek küçülür dedik. O zaman buradan böyle aşağıya doğru geldikçe hız küçülüyor ya. Şu terim giderek küçülüyor. Şimdi sen bir de yetmiyormuş gibi bundan MG'yi çıkarıyorsun. T3 zavallı oldu. Uzatmayalım. T1, T2, T3 sırayla gelir. Yani siz yukarıya doğru çıktıkça hızınız da küçülür. Sonuçta ip gerilmeniz de küçülür. Tabii ki de yani sonuç olarak bu ipi geren kuvvetin küçüldüğünü söyleyelim. Merkezcil kuvvetlere geliyorum. Bak merkezcil kuvvet, merkezcil kuvvet, merkezcil kuvvet kime eşit? Karşıya, karşıya, karşıya. M'ler, R'ler, M'ler, R'ler aynı. Bak M'ler, R'ler aynı. Hıza bakıyor sadece. Bu yuvarlak içerisine aldıklarım benim net kuvvet, merkezcil kuvvet. Hız küçüldükçe net kuvvet de küçülüyor. Yani merkezcil kuvvet de küçülüyor. Evet, sorumuzun doğru yanıtı Edirne'ye gitti arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. 5. sorunun çözümünde birlikteyiz. Şimdi dönerek ilerleyen bir ne bileyim tekerleğimiz var. Bir tekerlek varmış, işte bisiklet tekeri olarak düşünebilirsiniz. KLM noktaları verilmiştir. Buna göre hangileri kesinlikle yanlıştır diyor, tamam mı? Şimdi biz bir kere yöntemimizi açıklayalım, tamam mı? Böyle bir şey var. Bilmem gereken şeyler. Şimdi bu dönerek ilerlediğinde herkes sonuçta sağ tarafa doğru gittiğine göre biz buna öteleme diyoruz. Bu tekerin üzerindeki her noktanın öteleme hızı bir kere vardır. Aynı yöndedir. Bak yerde bile vardır. Hocam nasıl ya? Böyle kayarak mı gidiyor? Hayır tabii ki de. Şimdi bir de dönme hareketinden dolayı, çembersel hareketten dolayı bir şeyler gelecek. Bu böyle yere dokunan noktanın ki hızı sıfır olmak zorunda. Duran bir yere değiyorsunuz sonuçta. O zaman bu hızla bu hız aynıdır. Birbirini götürür. Burası o sayede sıfır çıkar. Sen de yarıçapı 90 derece yaptın ya bunu, böyle dönerek ilerliyor ya. O zaman hep aynı yönde sen o vektörü koymaya başlıyorsun.
Bunlar da senin dönme hızların. Sonuçta her yerde büyüklük olarak yarıçapa 90 derece ve eşit. Yani büyüklük olarak böyle yapıyoruz. Ama bizim pratik bir yöntemimiz vardı. Biz ne yapıyorduk? Yere göre hızlar konuşulacaksa şöyle bir şeyimiz vardı bizim. Belki daha önceki testlerden dinlemiş olabilirsin. Hız omega çarpı r ise böyle ilerliyoruz ya omega ile. Şimdi omega herkes aynı, yarıçapa göre hız ver diyoruz. Şimdi ben de referansı yer seçiyorum. Mesela diyorum ki şu noktanın yere göre hızı nedir? Çizdim bunu. Ona 90 derece yapan hız vektörünü çiziyorum ve yazıyorum. Şimdi bak burada yarıçapın R olduğu yerde göbekte sadece öteleme var ya şu. O zaman ben buna V diyorum ya, bak R'de V oldu. Burası ne? R kök 2. O zaman burası V kök 2. Böyle gidiyorduk. Böyle bunu çizdiğin zaman şuna 90 derece yapacak şekilde vektör çiziyorum. Bunun uzunluğuna bakıyorum. Bunun uzunluğu neyse ona göre de hızın değerini veriyorum. Böyle bir yöntemimiz vardı. Şimdi L'nin yere göre hızı hareket yönüne göre ters yöndedir. Hareket yönü bu, dönüş yönü bu. O zaman siz referans noktası yer ya, oraya kadar böyle kesikli çizginizi attınız. Bunun böyle olması lazım şuna göre. Yani bu tarafa doğru. Hareket yönüne ters falan değil yani, bu net. Bu tarafa doğru. Herkesinkini o tarafa doğru aşağı yukarı böyle çiziyoruz. Kalkıp da bu tarafa çizmiyoruz. Yani böyle bir şey yok. Şimdi bu net oldu. Bak ne diyor ama yere göre hızı. Biz burada hep yere göre hız buluyoruz. Bu ters falan değildir. Bu yanlıştır. Onu bir söyleyelim. K'nin yere göre hızının değeri. Hoppa. Yapayım hemen onu. Hemen çizeyim böyle bak. Tık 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 çizdim buraya. Uzunluğu bilmiyorum şu anda. Açının ne olduğunu bilmiyorum. Şuna bak. Şu çizdiğim çizgiye 90 derece yapacak şekilde K'nin yere göre hızını çizdim. Sonra der ki O noktasının öteleme hızınınkine eşittir. O noktasında da ne yapıyorduk? Zaten çembersel hareketten dolayı hani bir şey yok. Sen böyle geldin burada. Şuna yarıçapa 90 derece yapacak şekilde burada da VO yazdın. Eğer bu uzunluklar R, R aynıysa o zaman bunlar da öteleme hızı diyerek kandırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Aslında o nokta aynı zamanda da yere göre hızdır. Çünkü çembersel hareketten dolayı gelen bir dönme hızı yok. Bu aynı zamanda da yere göre hızdır. Eğer ki bu R, R olursa, yani burası 30 derece olursa burası 60 oluyor ya, burada eşkenar üçgen oluşuyor. O zaman bu R'ler aynı oluyor. O zaman bunların değerleri birbirine eşit olabilir. Yanlış değil yani, açıya bağlı olarak olabilir. Yani bilmiyoruz bunu. Yani açıyı söyle söyleyelim diyoruz. Şimdi diğerine geldik. K ve M'nin dönme hızlarının değeri. Dikkat et. K ve M'nin böyle dönüyor ya. Çembersel hareketten dolayı hız, yani yarıçap vektörüne tabii ki de 90 derece verilecek. Burada da böyle oldu. Bunlar yarıçapa 90 derece değerleri diyor. O zaman bunlar da kesinlikle birbirinin aynısıdır. Yani net. Bak burada çizdiğim yeşil vektörler dönme hareketinden dolayıydı. Yere göre hızı sormuyor. Dönme hızlarını soruyor. Birbirine değer olarak eşittir. Sadece çembersel hareketten dolayı. Bunda da hani Sonuçta doğru oldu. Bunu net bir şekilde doğruluğunu ifade ettik. Bunu bilemiyoruz dedik. Onlar yanlışı sordu. O zaman biz de Adana diyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. 6. sorunun çözümünde birlikteyiz. Şimdi bir çivinin etrafına bir ipi ve ucundaki bir cismi tabi böyle fırlataraktan doluyoruz. Ama bunu tabi burada büyüterek yaptık da şekilde de anlayabilirsiniz diye böyle açarak yaptık. Ama şöyle düşünün. İncecik bir çiviyi ben masanın üzerine çaktım, tamam mı? Üzerine de makara ipliğini yani düğümledim. Şimdi o makara ipliği, incecik makara ipliği bunun etrafına dolandığı zaman bu kadar açıklık sergileyemez. Yani çivinin üzerinde kalır. Bunda yapacak bir şey yok. Hani görüntü şey olur. Nasıl diyeyim, hani nokta böyleyse yani cisim gene böyledir, tamam mı? Yani hız vektörü böyle olsun. Sen onu ayırt edemezsin bile. Neden söylüyorum bunu? Şimdi burada bir ip gerilmesi var ya. Yani sonuçta bunun hareketi sırasında hani böyle giderek yarıçapını küçültecek ya bu. Yani bunun hareketi sırasında hala daha o çakılı olan çiviyi gösterecektir. Buna neden vurgu yapıyorum? Çünkü açısal momentumun korunumuna gitmek istiyorum. Eğer bir cismin üzerine etki eden net tork sıfırsa o zaman açısal momentumda herhangi bir değişiklik olmaz. Hiçbir şekilde değişiklik olmaz. Yani L eşittir M çarpı V çarpı R dediğiniz şey, burada L sabit kalır. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Hani bu kadar abartılı bir şekilde, tabii kitapta böyle çizdik de böyle dediğim gibi böyle bir şey yok. Şimdi cismin eylemsizlik momenti, cismin açısal hızının yönü, cismin açısal momentumunun değeri. Sabit dedik, değişmiyor dedik. Değişmedi. Net. O diyor ki değişir. Bu gitti zaten. Net. Evet. Bu tamam. Açısal hızının yönü. Ya onu zaten biz hani sağ el kuralıyla buluyoruz. Dört parmak dönüş yönü oluyor. Baş parmakta yani açısal hızının yönü oluyor. Sayfa düzleminden dışarıya doğru. Sen istediğin kadar yarıçapını küçült. Dönüş yönün aynı kaldığı sürece ben dört parmağımı hep aynı yönde tutacağım. Baş parmağım da hep sayfa düzleminden dışarıyı gösterecek. Onun için herhangi bir değişiklik yok. Bunda da aynı. Hatta şöyle diyelim, sayfa düzleminden dışarıya doğru. Şimdi cismin eylemsizlik momentinin değeri. Diyorum ya bak, bunlar gelebilir. Cisim için düşündüğünüzde ben şöyle ifade edeyim. Bu işin atasıdır. Belli bir yarıçapta dolanan bir cisimden bahsedersek şöyle V, yarıçap R, kütlesi M. Arkadaşlar bunun eylemsizlik momenti M çarpı R karedir. Bunu lütfen bilin. Neden? İşte kütle artarsa, döndüğünüz yarıçap büyürse eylemsizlik momenti nasıl ifade edilir bilin. Bu referanstır. Artık buraya daha böyle takıntılı şekilde geliyorlar. Daha sağlam darbelerle geliyorlar buraya. Açısal ivmeyi yani eklediler. Çok lazımmış gibi. Neyse.
Anlatmayan öğretmenler var. Yani biz müfredatta olduğu için tabii veriyoruz ama zor oluyor soruları. Siz de kafayı yiyorsunuz belki de. İdare edeceksiniz. O tür soruları tekrar ediniz. Lütfen yani birden fazla dinleyiniz o soruları, yani öyle söyleyeyim artık. Şimdi burada yarıçap küçülünce tabii ki de eylemsizlik momenti de küçülür. Yani bu değer azalır. Ha, değişiyor diye sordu. Tamam canıma minnet. Tamam değişiyor. Bu değişmiyor demiştik. Sadece birinci değişti. Altıncı sorunun yanıtı Adana'ya gitti arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. 7. sorunun çözümünde birlikteyiz. Böyle bir yani Kepler yasalarıyla ilgili olarak ne varsa genel tekrar tadında bir şey yaptım. İşte burada R minimum R maksimum diye veriyoruz ya. Çünkü sonuçta güneş sistemindeki gezegenler elips yörüngelerde dolanırlar. Bu elips yörüngelerin iki tane odağı vardır. Sonuçta elips olabilmesi için bu şarttır. Odaklardan birinde de güneş olduğu kabul edilir. Tamam mı? Böyle bir şey var. Şimdi sen o zaman en yakın olan noktadan uzaklaşmaya başlıyorsun. Biz burada şöyle bir şey söyleyeceğiz. Bu çekim kuvveti, yani sonuçta güneş tarafından gezegene uygulanan çekim kuvveti F eşittir G çarpı M1 çarpı M2 bölü işte uzaklıkta R ise R kare, tamam mı? Şimdi burada herkes aynı kalıyor, duruyor ama R giderekten artıyor. O zaman F de giderekten azalıyor. Kütle çekim kuvveti azalır arkadaşım. Uzaklaşacaksın çünkü. Ama her defasında dikkat edin merkeze doğru. Peki çekim potansiyel enerjisi nedir? Şimdi burada çekim potansiyel enerjisini ben şöyle basite indirgeyerek yapıyorum. Bunun kendine göre artistik tabii ki de havalı yani yazımı var ama ben öyle yapmayacağım. Bakın şöyle düşünün. Yani canınızı kurtarmak adına. Şimdi referans güneş, tamam mı? Güneşten uzaklaştığınız zaman sanki güneşe göre yüksekliği artırılan bir cisim gibi. Hani sanki ne diyeyim, hani böyle yerdeki cismi alıp da şuraya götürdüğünüz zaman yerden yükselttiğiniz için potansiyel enerjiniz de artar ya. Referansı güneş düşünün. Uzaklaştırdıkça ondan uzaklaşmak adına yani böyle mücadele veriyoruz ya, onun potansiyel enerjinize yansıdığını düşünün. Güneşe göre uzaklığınız arttıkça bak ne oluyor? Böyle uzaklaşıyorsunuz. Bu yüksekliğin arttığını düşünün. Potansiyel enerjinin de arttığını oradan çok rahat söylersiniz. Bak bu artıyor. Kinetik enerjiye gelince nasıl söyleyeceğiz? Onu şöyle yapalım. Hani toplam enerjinin sabit kalması olayından da yapabilirsiniz. Yani mekanik enerjinin hani EP artı EK aynı kalmalı. Şimdi bunu sen arttırıyorsan bunu azaltıyorsun diyebilirsin. Dışarıdan bir müdahale yok. Bu toplam enerji aynı kalmalı. Böyle de diyebilirsin. Ya da açısal momentumdan da gidebilirsin. Bak şimdi böyle ya açısal momentum. Şimdi bu cisme etki eden, bu gezegene etki eden hani sonuçta çekim kuvveti tam güneşten geçtiği için burada bir tork oluşturmuyor bu kuvvet. Hani şu gezegene göre onu hızlandırıcı bir etki oluşturmuyor. Yani o sonuçta enerji korunumu gereği o şekilde.
Yani burada tork oluşturmadığı için açısal momentumunuz sabit kalıyor. Eğer güneşe olan uzaklığınız artarsa hızınız da azalır diye buradan da söyleyebilirsiniz. Açısal momentum da bize burada yardımcı olur. Yani o zaman kinetik enerjinin azaldığını söyledik. Bu da tamam. Onu söyledik. Açısal momentum zaten onun sabit olduğunu söyledik. Değişmediğini söyledik. Tekrar yazıyorum. Net tork sıfırsa tamam mı? Açısal momentumunuzda değişiklik olmaz. Sizin açısal momentumla ilgili temel olarak bilmeniz gereken kavram bu. Bu da tamam. Yani tamam derken değişmiyor. Toplam enerji de değişmiyor arkadaşlar. İşte bu potansiyel artı kinetik diyoruz ya. Bu enerji korunumu gereği yani biri artıyorsa öteki azalıyor derken bu da değişmiyor. Şimdi dedi ki kaç tanesi azalır? İki tanesi azalır. 7. soru Bolu'ya gitti arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. 8. sorunun çözümünde birlikteyiz. Şimdi bu tabi tavana bağlanmış gibi gözüküyor ama belki kullandığınız belki kullanmadığınız yoyo diye bir alet var. Ona da benzer bu. Şimdi burada her neyse tavana tutturulduk. Biz öyle şekilde konumdan bırakıldı. Bu böyle dönerek aşağıya doğru gitmeye başladı böyle, tamam mı? Kalemi değiştirelim hemen. Şimdi der ki K düzeyinden L düzeyine gelinceye kadar geçen sürede bıdı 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 hangileri yanlıştır? Şimdi bir kere makaranın açısal ivmesi sürekli artar deniyor. Şimdi açısal ivme dediğimiz şey açısal hızımızdaki değişikliktir. Bak delta yani omega bölü delta t böyle de ifade edebiliriz. Ama burada tork konuşacağız. Burada eylemsizlik momenti konuşacağız. Yani ne yazık ki bu detayın müfredata dahil olmasından dolayı çok üzgünüm ama bana göre üniversite düzeyinde bilgi ama şu anda girmiş durumda. Hedef ve kazanımlarda var. Çok üzgünüm. Şimdi tork o zaman eylemsizlik momenti çarpı açısal ivme tadında burada. Şimdi ben burada bak şöyle bir şey yapacağım. Bununla ilgili olarak bu bizim burada MG'miz var. Tamam mı? Şöyle bir şey yaptık. Burada da şöyle bir T var. Tamam mı? Bak kuvvetler böyle. Şimdi ben bu makaraya etki eden torka baktığımda şuraya göre yani tork alırsam bak ne geldi? T çarpı R kadarlık bir tork var. Yani bunu biz rahat bırakmıyoruz, tamam mı? Yani net bir şekilde buraya etki ederseniz de bu var bak MG yani şey diye oradan da yapabilirsiniz. Fark etmez. Ama burada hani sonuçta dönen arkadaş bu olduğu için torku ifade ederken bunun merkezine göre almamız daha doğrudur. T çarpı R diye ifade etmek en iyisidir. Tork var arkadaşlar. Tork var ve belli değerde. Sen hareket sırasında T neyse yani artık yani sonuçta R de sabit olduğuna göre ikisinin çarpımından dolayı torku ifade edersin. Makara aynı makara. Makaradan bahsediyoruz. Makaranın açısal ivmesi deniyor. Makaranın eylemsizlik momenti de aynıdır. Makara değişmediği için sabittir. O zaman sizin açısal ivmeniz de vardır.
Vardır ve değeri sabittir, artmamaktadır. Yani haberiniz olsun. Bu ne demek? Açısal hızınız omega, 2 omega, 3 omega, 4 omega diye artıyor. Ama biz değişime bakıyoruz. Ona açısal ivme diyoruz. Bak değişimler eşit zaman aralıklarında o zaman hep omega olduğu için o zaman sizin açısal ivmeniz de sabit oluyor. Ne oldu? Sürekli artar dedi. Hayır. Şimdi burada bir kere bu makara aşağıya doğru hızlanarak gidiyor ya, bunu dinamik olarak da inceleyebilirsiniz. Yani sonuçta dengede olan bir şey değildir bu. Bu mg olarak yazılırsa, yani ben de gidip kahverengi alıyorum yazmayan kalemi. Mg, burada da T var ya, burada aşağıya doğru ivmeli hareket olduğu için bu cisme etki eden kuvvetleri yazdığınızda bak mg var, T var. Ben aşağıya doğru hızlanacaksam bir kere mg T'den büyük olacaktır. Denge durumu söz konusu değil burada. İpteki gerilme kuvvetinin değeri makaranın ağırlığınınkine eşittir. Böyle bir şey yok. İvmeli hareket var. Mg T'den daha büyüktür. Haberiniz olsun. Şimdi bu tamam, bu da yanlış oldu. Ya bayağı gidiyoruz yanlış yanlış. Makaraya etki eden net tork sıfırdır. Ya nasıl sıfırdır? Biraz önce zaten canımı oradan kurtardım ben. Net tork falan sıfır değildir. T çarpı R diye ifade edebilirsiniz. Aman diyeyim, bu da yanlış oldu. Yani ifade edebiliyoruz. Hangileri yanlıştır dedi. Sorumuzun doğru yanıtı Edirne oldu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.